Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü origami etkinliğimiz yine çok keyif alacağınız, yaparken stres atacağınız güzel bir çalışma. Bunun için 8 adet 10'a 10 boyutlarında renkli kare kağıtlarımıza ihtiyaç var. 8 adet olacak arkadaşlar ve bir de bize pirit lazım yapıştırıcı olarak. Çalışmamızı göstermek istiyorum. Çalışmamızın dönüşlerinin rahat olabilmesi için arkadaşlar kağıdımızın boyutunu küçük tutmaya çalışalım. Şimdi etkinliğimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Kare kağıdımızda üçgen katlama yapıyoruz. Karşı yönde tekrar üçgen katlama yapıyoruz arkadaşlar. Karenin tam merkezinde köşeleri birleştiriyoruz. Aynı işlemi diğer bütün köşelere yapıyoruz. Ve bir önceki katlamadan tekrar katlıyoruz ve kapatıyoruz. Aynı işlemi diğer kısımlara yapıyoruz. İkinci katlama çizgimden yardım alıyorum. Ve bu çalışmayı ters çeviriyorum. Tekrar karenin merkezinden köşeleri birleştiriyorum. Aynı işlemi diğer köşelere yapıyorum. Evet, ters çevirdiğim zaman şu oluşan kısımlardan yardım alıyorum. Buraya dikkat edelim. Karşıya doğru iteklerken yana doğru kapatıyorum. Oluşan şekilden 8 adet yapıyorum arkadaşlar. Ve bunları tek tek yapıştırma işlemine geçiyorum. Üst üste gelmesine özen gösteriyorum. Tekrar yapıştırıcımı sürüyorum. Ve kurumasını mutlaka beklemem gerekiyor arkadaşlar. Yoksa dönüş işlemlerimde kağıdım açılacaktır. Bir 10 dakika kuruduktan sonra modüler dönüşümlü origami etkinliğimizi çevirebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde.
Yine üst üste yapıştırmaya devam ediyorum. 8 parça olmasına özen göstereceğim. En son 8. parçamı da ekliyorum. Bu şekilde kurumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ve en son pembe kısmı yapıştırıp mavi kısımla döndürüp birleştireceğim arkadaşlar. Ama önce kurumasını bekliyorum. Yaptığınız çalışmaların paylaşımlarını mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Yine bir etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.